Merhabalar, ben Medyum Astrolog Şifacı Ferdi Bozduman. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi gönderiyorum. Yine bir zamansız zaman açılımı e, kolektife Instagram anket sorusunu yapıyoruz. E, bir bakalım aklımdaki kişiyle ne zaman kavuşuruz? Yan yana gelecek miyiz? Hadi bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin adını, ortamınız müsaitse sakince, yavaşça derin nefesler alıp vererek üç defa adını söyleyin. Ortamınız müsait değilse içinizden derin nefesler alıp vererek içinizden sessizce adını söyleyin. Bağ kurduğunuzu düşünün diyorum. Evet, aklımdaki kişiyle ne zaman kavuşuruz? Yan yana gelecek miyiz? Tabii ki tarot kartlarının zaman vermediğini, bir zaman dilimi içinde e, e, zaman e, kavramı olmadığını, onlar vermek istedi mi zamanı bildirdiklerini bildiriyoruz. Sizin sormanız da olmuyor ve burada da şu an bir zaman sinyali alamıyorum ama büyük bir başlangıç ve bir adım atacağınız ve burada e, aranızda var olan e, gerçekten e, sizi girdaba sürükleyen, e, sizi böyle birbirinizden ayrı düşüren, e, yaralayan birçok sorunun artık hal olmaya başladığını, çözüldüğünü, arada bir negatif enerji gibi karanlık enerjilerin de artık gittiğini, gitmeye başladığını, bir şifalanmanın olduğunu, e bunun olmasıyla beraber de bu insanın size karşı bir hamlesinin olabileceğinin sinyallerini veriyor bana burası. Tabii ki bu sizin şahsınıza özel bir açılım değil, size özel bir açılım değil her şeyden önce. Ama burada e, bazı e, görüş gücünüzü düşüren, onun da görüş gücünü düşüren bazı olayların artık gitmeye başladığını, bazı durumların daha netleşeceği ve berraklaşacağının sinyallerini görüyorum burada. Evet, e, o da aslında sizsiz zor bir durumda. O da sizsiz çok mutlu değil. Siz ne kadar mutlu değilseniz, o yüzden artık bazı bencilliğini o da bırakmak istiyor. Olayları değerlendiriyor. Olayları e, değerlendirmesiyle beraber, olayları değerlendirmesiyle beraber e, bir takım e, yani kalbiyle derin e, bir karar vereceği gözüküyor. Çünkü e, bir fırsatlar var. Bir takım e, fırsatların doğacağını ve bu fırsatların gerçekten birbirinizle olan iletişimsizliği, iletişimsizliği bitireceği gözüküyor. Evet, burada da teyit etti kartlar. Net bir şekilde bir hamlesinin olacağı, net bir şekilde engelleri kaldıracağı, adım atacağı e, ve e, gerçekten karşılıklı sizin için bir emek vereceği ve e, derslerini almış olarak, hayat içinde dersini almış olarak geleceğinin sinyallerini veriyor burası. Yani burası aslında, burada bu insanın şu an ruhsal bir yolculuktan geçtiği, ruhsal bir dönemden geçtiği ve e, Onun da maddi ve manevi kayıplar vererek yaralar aldı. Ay birilerini duyar oldum, böyle maddi kayıplar verdiyse gelmesin der gibi oldu birileri. Demek ki paraya odaklılar da var kolektifte ama ben burada maneviyatı önem veren, yürekten sevenlere okuyorum. Benim açılım, açılımlarım gerçekten yürekten sevenlere, yüreklerinde yaşayanlara geliyor. Ve burada gerçekten bir e, kavuşmanın olacağının sinyalini verdim. Yani burada hayal olarak kalmayacak bazı şeyler. Hayal olarak kalmayıp harekete geçecek diyor ve somut olarak gözle görünür olacak diyor. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın.